Hoş bulduk avukatım.
Fenerbahçe bir, Galatasaray sıfır ilk kırk beş dakikada Süper Kupa'da.
Evet, hiç beklediğim gibi
Ne düşünüyorsun? Nasıl bir kırk beş dakikaydı?
hiç beklediğim gibi bir maç değil şu an için. Ee, şu an yani kime sinir olacağımı bilmiyorum. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum bu arada. Samimiyetimle söylüyorum. Müthiş oynuyorlar bence.
Ya hocam ben şöyle düşünüyorum. Fenerbahçe'nin de pek iyi bir oyununu göremedim açıkçası. Ama e, camia olarak Fenerbahçe bu kupaya hazırlanmış, odaklanmış. Galatasaray oyuncuları ayakları bile gitmiyor. Kafa hiç burada değil.
Abi adamlar oynuyor işte. Adamların kafası orada.
Yani ama Fenerbahçe'nin iyiliğinden şu an bence skor durumu bu değil.
Neye göre iyi, iyi değil, iyi normal, kötü görüyorsun Fener'i, ben anlamadım.
Ya bir organizasyon yok Fenerbahçe'de. Sadece daha istekli ve Galatasaray çok top kaybediyor. Hiç sahada yok Galatasaray.
İşte yani bence bu burada bizim önümüzdeler. Tamam, bizim, bizim de oyunumuz yok.
Tabii tabii. Bizim önümüzdeler. Ama Fenerbahçe çok iyi oynuyor da o maç o yüzden şu an böyle değil bence.
Onların da bir oyunu yok.
Galatasaray'ın kötü olmasını bu skorun sebebi.
Abi bilmiyorum. Ben Fener'i daha istekli, daha organize görüyorum yani sahada.
Tabii istek açısından Fenerbahçe kesinlikle daha istekli. Ama ben Fenerbahçe'nin çok iyi oynadığını düşünmüyorum. Galatasaray'ın çok kötü oynadığını düşünüyorum.
Yani söylenebilir. Baktığın zaman
Yani de, biraz kıpırdansa skor üç bir olmaz diye hiçbir şey yok Galatasaray. Ama öyle bir ışık var mı? Hiç yok.
yok. Nerede Sané?
Sane hiç yok.
Nerede Barış Alper?
Hiç yok. Yunus Akgün kaç, kaç defa top kaybetti ya.
Nerede Yunus?
Tam orada pozisyona gireceğiz. Yunus ayağından kaçırıyor. Oradan kaçırıyor. Buradan kaçırıyor.
Yani vasat. Bu maç dönmez. Ben sana söylüyorum.
Kötü. Ben de döneceğini düşünmüyorum.
Yani ben
Zaten bir de yani belli ki biz kırmızı kart yiyeceğiz. Bu kadar sarı normal değil.
evet evet evet. Ben böyle maç beklemiyordum. O da şaşırttı. Yani sarı kart olarak da şaşkınım. Ee, ama şey, ümidim ilk yarıda bir sıfırla bitsin en azından. İlk yarı bir sıfır bitsin. En azından ikinci yarı e, bir şeyler izleyelim. Ümidiyle izledim golü yedikten sonra.
Evet, ikinci de yesek çünkü zaten maç bitmişti.
Evet. Evet. Yani e, ikinci yarıda bak hemen kısa bir tahmin yapayım. Çok zaten vaktimiz yok. kırk beş altmış arası Fener ikiyi atar.
Bence de atar hocam. Yani çünkü hiç yok ki Galatasaray takımı, yani on bir futbolcu sahada var ama on bir futbolcunun hiçbirinin aklı sahada değil.
Yani bu arada sen e, sohbetini ederken e,
İnanılmaz top kayıpları yapıyorlar. Çok basit pas hataları yapıyor. üç pas yapamıyoruz ya.
üç pas yapamıyoruz. Gerçekten öyle.
Ben şeyi başlığı hemen bir düzenleyeyim avukatım sen konuşurken.
Ben de chat'e bakıyorum hocam.
Hı hı.
Rezil bir futbol, rezil bir Galatasaray demiş Eren Murteza. Ne olacak? Çok kötü oldu. Eren ve Davinson istenileni veremedi demiş. Bu Eray Güz gelmiş. üç yüzüncü abonemiz. Bu kadar pas kaybı olursa kaybederiz demiş. Evet. Hah, Atakan gelmiş. Hava koşulları oyun kalitesini etkiliyor her iki takım için. Penaltılara gider bence demiş.
Ya ben zannetmiyorum mesela.
Ee, ya şöyle ikinci yarı zaten hava koşulları daha kötü bence bizim için.
Evet evet. Daha eksiye düştük.
Bir de yani bu maç hava koşulları güneşli olsa bile Galatasaray takımının şu anda oynamaya niyeti yok.
Doğru söylüyorsun abi.
Yani hiç istek yok. Hiç mücadele yok.
Niyetsel olarak eksiyiz.
Evet evet. Niyet yok.
E ama niye abi bu mesela? Niye?
Yani bu, bu doymuşluk hocam.
Ya ne do- ya
Fenerbahçe kaç senedir bu kupayı alamıyor ya.
ya abi ligde de öyle. Bizde ligde de doymuşluk vardı. Biz ligde Fener'in kaç şampiyonluk önündeyiz.
Evet.
Orada niye ısırıyoruz? Niye almak istiyoruz ligi?
Ama ligde de bu sene iyi gitmiyoruz.
Hayır, şunu söylüyorum. İlk Okan geldiğinde şampiyon olduk. Sonra bir daha şampiyon olduk. Doymadık mı? Kaç fark attık abi adamlara? Kaç şampiyonluk farkı var abi ortada? Ama üçüncü sene de şampiyon olduk.
Ya bu sene bence Üçün, yani ilk sene Okan'ın bence yeni hoca, yeni motivasyon. Üçüncü şampiyonluğun sebebi de tamamen motivasyon olarak beşinci yıldızdı.
Bitti yani o zaman. Tamam, bitti.
Bence bu sene zaten takım olarak da oyun oynamıyoruz ya hocam. Bir Liverpool maçı mı izledik? Keyifli bir şekilde.
Evet. E ne olacak yani? Çözümü yok mu bunun? Yani komple on biri mi değiştireceğiz biz? Okan'ı mı değiştireceğiz? Ne olacak yani? Bu ne, ne- Ya abi ben buna da inanmıyorum. Real Madrid'de şey yok mu? Doymuşluk yok mu? Bayern Münih'te doymuşluk yok mu?
Ama hocam işte kenardaki teknik direktör Türk bir kere ya bizde.
Abi yok. Ben kabul etmiyorum ya. Ya şu oyunu ben niye seyrediyorum taraftar olarak ya?
Ya taraftar olarak da şöyle düşün hocam. Şu an e, Galatasaray taraftarları mı daha isteklidir Süper Kupa maçı için? Daha heyecanlıdır. Fenerbahçe taraftarları mı?
Abi bilmiyorum ben ama şunu söylüyorum. Kupa kupadır abi. Ben Galatasaray taraftarıyım mesela. Ben de yine hep heyecan var bende abi. Maç izler.
Yani ben me- mesela bir Fenerbahçe taraftarının çok daha heyecanlı olduğunu düşünüyorum bugün.
Full heyecanlıyım yani.
Çünkü bir rutinin dışına çıkmak istiyorlar artık. Bir kupa almak istiyor Fenerbahçe taraftarı. Kupaya en yaklaştıkları an belki. Seneler sonra ilk defa Fenerbahçe kupa alacak abi.
Bilmiyorum abi. Ben böyle düşünmüyorum. Ben bu e, Galatasaray'ın, Galatasaray taraftarının e, Fenerbahçe'nin kupa kazanmasını kabulleniş gibi yorumluyorum senin yorumlarını.
Yo bence ben şu an mesela şeyim, bu kupa kaybedilirse Galatasaray için daha hayırlı olur.
Abi geçen sene de beş yemedik mi biz Beşiktaş'tan?
Ama ne oldu?
Abi benim benim hiç kayıp yok abi bende. Kupa mı var? Alacaksın abi o kupayı.
Hayır hocam, alacaksın tabii.
Ya ka-
Kaybettiğin kupanın Galatasaray'ın dinamiği bu. Galatasaray bir yerde takılırsa mesela şu an bugün bu maçın bu kupanın kaybedilmesi transfer döneminde bu kadar şimdi Galatasaray yönetimi hiç hareket etmiyor ya şu anda. Hiç ne bir transfer ne bir şey var. Bugün kaybettiğin anda gelecek oyuncu bambaşka olacak. Yani hiç alamayacağı bir oyuncuya gitmeye başlayacak. Bir birlik oyuncu alacaksa üçlük oyuncu alacak.
Ama abi güzel abim. Bizim kadromuzda kimi alacağım bizim kadroya mesela? Kim forvet, yedek forvet istiyorsun?
Hocam net bir orta saha istiyorum.
Sonra kimi istiyorsun? Tamam, bir tane orta saha aldın.
Ama bunlar bir tane değil bak. Bak Fener bir tane orta saha aldı.
Tamam bak Torreira, Torreira Lemina'dan memnun musun?
sekiz nokta sıfır. Lemina'dan memnun değilim. Torreira'dan memnunum.
Bak sen şimdi. İşin rengi değişiyor şu anda.
Vallahi Lemina'dan memnun değilim.
Abi yok. Geç. O işleri geçeceksin abi. Şu kadronun çatır çatır kazanması gerekiyor abi.
Ben onu demiyorum ama bambaşka şeyler konuşuyoruz hocam. Kadro kazanması gerek ama kadronun yüzde yüz eksiği var. Bu maç için zaten bu on bir oyuncunun sahada bir şey yok. Onlar final oynamaya niyetli gelmemiş buraya on bir tane adam. Hem kulüp hazırlanmamış hem hoca hazırlanmamış. Abi yağmurluktan bile bu belli ya.
Doğru.
Çöp poşeti veriyorsun ya adamlara.
Doğru.
Öbür tarafında attığı yağmurluğa bak.
Abi şu an chat'e bakıyorum. Ee, kötü. Chat'imiz de şey kızgın.
Evet, yani Galatasaray hiç şu an sahada yok. Oynamıyor ilk yarı. Böyle bir ikinci yarıya devam ederse bu maç üç sıfır dört sıfırda bitebilir.
Ya bence ben bence öyle olacak bu arada. Ya herhangi bir reaksiyon almadığımız, ya şunu şunu da düşünüyorum. Şimdi ilk yarı bir sıfır bitsin dedim. İkinci yarı belki hani bir şeyler olur diye düşündüm.
Hı hı.
Oyuna etki edecek kimi alacaksın mesela şu an sen?
Yok hocam, bilmiyorum.
Yani kimi ikili
Yani İlkay var mı? İlkay varsa İlkay da ne kadar etki edebilir?
Bak yani evet bak kadrosal olarak böyle bir sorunun olduğunu okeyim ben.
Ama bu maçın benim kadrodan sorunum şu, bu maçla ilgili değil kadro işi. Gelecek için konuşuyorum.
Sen uzun vade için konuşuyorsun. Bir darbe yiyelim ki diyorsun, bir ayar çekilsin diyorsun.
Evet, evet. Bu Aynen. Çünkü şu on bir abi, şu on birde şu on bir kişinin hiçbir, hiçbirinin aklı sahada değil bugün. Buraya bugün Ronaldo'yu, Messi'yi al, aklı sahada olmasa yine kazanamazsın.
Evet. Abi aklı sahada değilse o zaman hocaya yazar bu ya.
Hocaya yazar, yönetime de yazar.
Yani ben bugün böyle bir maç seyretmek istemiyordum ya.
<clears throat> Evet, tatsız. Fenerbahçe tam tersi çok daha istekli.
Evet. Keyif, ya ben keyif de alıyorum abi. Oyun oyun yok ama o hırslarından keyif alıyorum mesela, anladın mı?
Evet, onu görüyorsun mesela.
Tek, tek keyif almadığım şey ilk on beş dakika her pozisyon penaltı diye. Bu.
Ayaklandık.
İlk on beş dakika böyle geçti. O, yani on bir oyuncu böyleydi. Sahada böyle gezdiler.
Ya hocam işte o artık alışkanlık.
O alışkanlık olmuş.
Fenerbahçe kırmızı kart ve penaltı olayında yani böyle kazanılacağını düşünmüş artık. Bu senelerin kupa, şampiyonluk olamama işi her şeyin hakemden kaynaklı olduğunu düşünüyorlar. Bu sefer de her şeye itiraz etmeye başlıyorlar.
Evet. Yani onu bir kenara bıraksalar zaten şu an toplarla oynasalar şu anda okey mesela.
Bence de okay.
Kazanacaklar. Kazan
Zaten yeniyorsun, daha da farklı da yenersin.
Aynen. Ya onların konsantrasyonu da şey biraz da be- beyin şeye gidiyor. Hakemle uğraşmaya gidiyor. Hakemle uğraşmaya gitmese var ya uçacak takım.
Evet. Bence de. Ben de tamamen katılıyorum.
Musaba eksi bu arada.
<chuckles>
Eksi gibi geldi bana, bilmiyorum.
Ya hocam bana da çok yani şeyi ilk kırk beş dakika için şeydi. Eee, mesela geçen izlediğimiz maçta Fenerbahçe topçusu Musaba izledik. Bugün Samsunsporlu Musaba izledik bence.
Evet, evet, evet. Kesinlikle öyle oldu. Ya işte karşındaki adam Eren, Eren iyiydi yani mesela Musaba'ya karşı. Ne yaptı ki? Bir iki pozisyon anca girmiştir.
Evet, onda da zaten hani Musaba çevirdiği yerler şeye, hani çevirmiş olmak için çevirme.
Evet, evet. Ya ama gel gör ki şimdi bu adama laf ediyorsun.
O
Mesela Fenerli, Fenerli izleyicilerimiz yazması lazım. Lan abi sen Barış Alper'i konuşsana. Barış Alper ne yaptı? Sane ne yaptı?
Evet ama çok kötüydü hocam.
Yunus ne yaptı desene. Musaba'ya laf ediyorsun şu anda. Adamın ikinci maçı baktığın zaman.
Ya şöyle, bu arada bu eleştirdiğim Musaba'nın ilk kırk beş dakika performansı Sané'den iki üç kat daha iyi.
Evet, evet, evet. Kesinlikle öyle. altı üçe bakma sen.
Yani hocam kaç kaç kere topla buluştu ya Sané? Hiç yoktu ya.
Evet, evet, evet. Hiç yoktu.
Yani faul yaparken gördük herhâlde Sané'yi iki üç kere ekranda. Onun dışında hiç görmedik Sané'yi.
Aynen. Hiç hiçbir pozisyonu yoktu. Ya bence bak hani, e, oyun anlamında bir şeyler planlamış abi takım, karşı takım Fenerbahçe.
Evet abi, daha hazırlıklı hocam zaten ya.
Daha hazırlıklı yani biz ileride hiç rahat değiliz. Hücumda hiç rahat değiliz. Hiç rahat bir top yapamadık yani hücumda.
Bence de. Çok yetersiz, çok yetersizdi ya.
Çok yetersiz kaldık yani. Ee,
Yani Davinson'un mesela kaç kere topla çıkarken pas hataları, çok basit pas hataları ya. bir değil, iki değil, üç değil. Sürekli bir pas hatası oluyor. Bu sadece Davinson özelinde de değil.
evet. Anlık bir evlilik teklifi geldi bu arada. Hemen geçeyim sana da. Ee, hatta anlık bir evlilik teklifi geldi.
Statta mı hocam? Hayırlı uğurlu olsun diyelim buradan.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Allah mutlu mesut etsin.
Yeni çiftleri. Guendouzi.
Galatasaray taraftarı sanırım.
Evet evet Galatasaray taraftarları. Ya şu, böyle bir evlilik teklifi yapmayı istememiştir o çocuk. Bak ben sana söyleyeyim.
Yani suya düşmüş hocam. Artık mecbur da kaldı.
Yani et, edilmeyebilirdi ya. Bilmiyorum. Büyük de konuşmayayım da. Yani sen olsan eder miydin? bir sıfır yeniliyorsun <laughs> mesela.
Yok, imkânı yok.
Etme şansı yok abi kimsenin. Ya onun taraftarlığı da biraz şu an beni şey yaptı. Tedirgin etti.
Eksi.
Duran emmi diyor ki Guendouzi hakkında neden konuşmuyorsunuz diyor. Gerçekten sağlam bir şut çekti adam. İki gün önce maça çıkmış bir topçu. İlk idmana bile çıkmadı belki.
Evet.
Az önce çıktılar maçtan önce. Hiç sırıtan bir topu da yok yani. Bir geri pasını hatırlıyorum. O da ama az daha hatırlıyor.
Az daha attırıyordu, evet.
O da o Lodos'tan kaynaklı olsa gerek. Lodos mu? Meltem mi? Samyeli mi?
<chuckles> Yani iyiydi. Ya Guendouzi iyiydi.
İyiydi.
Yani şeyi de belli oluyor hocam. Avrupa'da antrenman yemiş adam. Bak iki gün önce maça çıkmasına rağmen hiç Guendouzi'yi ne yorgun görüyorsun. En diri hâlâ Guendouzi belki sahadaki en diri adam.
Aynen. En diri adamdı. Ya işte.
Bilmiyorum.
Yalnız İsmail Yüksek de fena değil ama oraya da şöyle sağlam biri olsa, Fred eski Fred olsa mesela.
İyi bir orta saha olur.
Abi daha ne olsun orta saha? Ne istersin ki başka?
Evet. Asensio hocam benim beklediğim gibi şu anda.
Daha ne istersin ki orta saha?
Ben hiç Asensio görmüyorum.
Evet. Evet evet yoktu.
Bir ekstrası yoktu. Kerem hakkında ne düşünüyorsun hocam?
Kerem iyi istekli ya.
İstekli ama bal yapmayan arı.
Vallahi yapmayan arı.
Yani onun dışında da çok da bir şey yok yani konuşacak. Galatasaray Galatasaray belirleyecek ikinci kırk beş dakikayı. Aynı kafayla devam ederlerse Galatasaray taraftarı
Bugün üzgün döner ya evine.
bugün üzgün döner. Yani Ki şöyle olur.
Bugün üzgün döner.
Kemerburgaz'da bir takım otobüsüne karşılama çekerler yani. Bu mentaliteyle devam ederse üç dört olur çünkü bence bu maç.
Evet. Evet evet.
Kırılmaya da müsait çünkü. Davinson mesela, Davinson ya da Sallai'nin biri atılır.
Ya Davinson gidici gibi duruyor ya.
Yani iki sıfırdan sonra kesin oradan biri gider. Sané de bugün biraz agresif.
Evet evet. Abi o top oynayamıyoruz, oynatmayalım bari diye uğraşıyoruz. Ben sana söyleyeyim ha.
Bence de. Yani Sané sanki oynayamamanın acısını faullerle falan alıyor.
Evet net net. Ama işte ya abi be- bekle, beklenti bu işte. Ya benim sana dem sana yani anladın mı?
Çok kötü hocam. Çok kötü bir Sané izledik.
Çok kötüyüz ya. Çok kötü izliyoruz ya. Niye izliyoruz abi biz bunu ya?
<clears throat>
Ne yaptınız abi siz? Bir haftadır ne yaptınız abi? Pazartesi oynadınız. Ne yaptınız? Beş gün, dört gün hiç mi bir şey yapmadınız?
Evet, çok kötü. İstek
Şöyle çalışalım, bunu yapalım, bunu deneyelim. Bir şeyi deneyip de yapamadıkları bir şey yok ki. Icardi istekliydi bu arada.
Evet, Icardi istekliydi bence de.
Icardi istekliydi. İstediği topları yine alamadı.
Yani
Abi bak işte her maç böyle oluyor diyorum. Benim Icardi'ye karşı zaafım bu.
Benim nezdimde her maç Barış Icardi istediği topu alamıyor, yine alamıyor. Bu sefer adamlar kötü. Gol atamadık. Sané'yle bir şey yapamadık. Barış Alper'le yapamadık. Icardi'ye yüklenemiyoruz şu anda. Ha onlar biraz pırpır olsaydı Icardi'ye yüklenirdik. Şu an hepsine yükleniyoruz.
Evet, yani Icardi bugün ön hatta Barış Alper'le birlikte en istekli ikiliydi. Yunus'la Sané de bir o kadar kötüydü bence.
Yunus. Yunus'a bir şey yapmak lazım ya. Yani şu, olacak gibi değil.
Yani Icardi, Icardi bir tık şeydi, e, azarladı bir Şalay'ı.
Çok merak ediyorum. Bu arada hemen bilgi. Sanchez çıkıyor, Sara giriyor abi oyuna.
Lemina stoper.
Lemina stoper mi? Ee, Lemina sarı karttan dolayı mı?
Lemina, Lemina stoperdir hocam.
Sarı karttan dolayı mı?
Bence öyledir evet. Çünkü o alarm veriyordu yani.
Evet. İlginç şeyler bizi bekliyor. Çok merak ediyorum ikinci yarıyı.
Ama işte Lemina'nın oradan gitmesi, orta sahaya baksana hocam. Sara Torreira, Yunus çok yumuşak.
Aynen, aynen çok yumuşak kalacak. Çok merak ediyorum ya. Hele ilk on beş dakikayı çok merak ediyorum. Düdük çaldı bu arada avukat.
Hocam iyi seyirler dileyelim. Maç sonu.
Yavaş.